Merhaba, hepinize saygılar sunar güzel günler dilerim. Acaba Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi lideri bir tür iyi polis, kötü polis oyunu içindeler mi? Ne için, ne üzerine? Bahçeli'nin dile getirdiği bu Öcalan açılımı. Çünkü Kürt açılımı diyemiyor artık kimse, Kürt çözüm süreci diyemiyor. Çünkü başta muhatapları bunu kabul etmiyor. Örneğin işte Bahçeli bugün yayınladığı yirmi dokuz Ekim mesajında, Cumhuriyet Bayramı mesajında bugünden yayınladı. Kürt sorunu yoktur ve olmayacaktır dedi. Oysa örneğin DEM Parti dün yaptığı açıklamada parti meclisi toplantılarından sonra Ayşegül Doğan sözcüleri dedi ki Kürt sorununu yok sayılamaz, bu müzakerelerle çözülmelidir dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başka bir tutumu var. Bu tutumu da Özgür Özel pazar günkü Beşiktaş mitinginde dile getirdi. O ne dedi? Kürt sorunu, Kürtler sorun var dedikçe olacaktır. Ama bunun çözüm yeri böyle özel müzakerelerde kapalı kapılar ardında değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunmalıdır. Şimdi burada aynı konu üzerine aslında birbirinden çok ayrı görünmeyen ama üç ayrı yaklaşım var. Yani DEM Parti'nin e, kapalı kapılar ardında müzakerelere herhangi bir itiraz yok. Yeter ki Kürt sorunu müzakeresi olsun. E, Bahçeli zaten böyle bir şey e, kabul etmiyor. Sadece işte bir teslim olma, hani gel, gelin teslim olun çerçevesinde bir yaklaşımı var. Zaten Öcalan'ın umut hakkını, yani tahliye olma e, talebini e, kullanarak ya da bunu vaat olarak öne sürerek gelsin mecliste konuşsun, P K K'yı lağvetsin, dağıtsın diyerek o ayrı bir yaklaşım sergiliyor. E, peki o zaman Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ne diyor? Bugüne kadar biz Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın doğrudan bu konuya girdiğini, destek verip vermediğini görmedik. Bir yudum alacağım. Görmedik. Ancak işte Cumhur İttifakı'nın bu şeyinin başarılı olması lazım diyor. Bir somut gösterge de var. O da Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un işte Ömer Öcalan, Abdullah Öcalan'ın yeğeni, <clears throat> ona kırk üç ay aradan sonra görüşme izni, aile görüşme izni tanınmış olması. Bu arada o görüşmeye dair bir takım yeni bilgiler de var. P K K çizgisinde Mezopotamya Haber Ajansı var, oraya yakın. Orada iki tane önemli şey var onun haberinde. Bir tanesi diyor ki hemen bu Ömer Öcalan görüşmesinden sonra ortaya çıkan işte iki şart şeyinde filan üçüncü ülke garantisi Abdullah Öcalan'ın istediği söylenmişti. Bir de yeni sürecin başlaması gerektiği söylenmişti. Bunlar böyle bir şeyler konuşulmadı diye şeyin iddiası, Mezopotamya Haber Ajansı'nın iddiası bir buçuk saat sürmüş ve birebir olmuş. Yani yanlarında kimse bulunmamış Habere göre. E, o parantezi kapatıp devam ediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ne diyor? Zaten e, Özgür Özel de işte o Beşiktaş mitinginde şey dedi. Ya Bahçeli'yi sözcü yapma, çık ne diyeceksen kendin söyle diye Cumhurbaşkanı'na böyle bir şeyde bulundu. E, ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşmeleri reddetmesi e, gibi bir tavır da e, bu defa söz konusu değil. Sadece deniyor ki yani mecliste yapılsın. Bu görüşmeler mecliste yapılsın. Halktan bir şey gizlenmesin. E, tabii her bu tür görüşmenin bazı gizli istihbarat boyutları falan olabilir ama müzakere gibi bir şey ya da bir çözüm önerisi mutlaka mecliste ve bütün partilerin katılımıyla, en azından mecliste grupta bulunan partilerin liderlerinin katılımıyla bir de liderler toplantısı öneriyor zaten ee, Özgür Özel. Kime? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Cumhurbaşkanı Erdoğan doğrudan bu topa girecek mi? İşte bu iyi polis kötü polis e, tartışmalarına yol açan da bu. Acaba hani e, Erdoğan e, bir nabız almak için, toplumun nabzını almak için e, Bahçeli ile, ki bu üç Ekim görüşmeleri çok kilitti. Daha o zaman söyledik bu görüşmenin sonucunda bir şeyler çıkabilir, önemli bir kararlar çıkabilir diye. E, hemen arkasından da Milli Güvenlik Kurulu toplantısına girmişti Erdoğan. İşte e, bu sonuç çıktı e, sonra. E, acaba e, hani en tepki toplayacak en sivri şeyleri Bahçeli'nin söylemesi, Erdoğan'ın biraz geride durması üzerine bir taktik e, anlaşma mı yaptılar? Hani iyi polis kötü polis şeyi orada, e, oradan kaynaklanıyor. Böyle bir gelen tepkileri ölçüp ona göre bir tutum belirleme yoluna mı gidecekler? Bilmiyoruz. Bunu hakikaten önümüzdeki günler gösterecek. Tabii bu arada bu e, kanlı TUSAŞ eyleminin yapılması, P K K'nın bunu üstlenmesi, ya biz yaptık ama işte şeydi, e, süreçle bir ilgisi yok diye hani özrü kabahatinden büyük bir e, gerekçeyi göstermesi filan, bunlar hakikaten manzarayı daha da karmaşık hale getiren e, ilişkiler, karmaşık hale getiren ilişkiler. E, şeyde e, Özgür Özel'in yaklaşımında bu hani e, Bahçeli'yi sözcü yapmayı bırak, kendin ne, ne e, söylüyorsan söyle lafını acaba Erdoğan e, buna göre davranacak mı? Çünkü hiçbir şey de yapmayabilir. Hakikaten dediğimiz gibi hani gelişmelere göre bir tutum alabilir, şey de diyebilir, ya toplum buna hazır değil diyebilir. E, fakat bu bütün çerçeveye anayasa değişikliği, yeni anayasa ne kadar oturuyor? Yani acaba DEM Parti, hmm, Öcalan'la madem şey olacak, işte tecrit kalkacak, görüşme olacak, hatta bakarsınız işte umut hakkı falan diye gelip mecliste e, konuşabilir de, e, biz de o zaman e, Erdoğan'ın anayasa teklifine Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber evet oyu verelim diyecek mi? Yani bu hakikaten hani e, olmaz olmaz deme Murat Yetkin dediğinizi bazılarınızın duyar gibiyim. Bakın neler oluyor. Ama gerçekten zor bir denklem. Bu gerçekten bir zor denklem. Sonra diyelim şey çıktı. Hani Öcalan hani meclise gelmeyi bırakalım. Özgür Özel'in dediği gibi işte şeyde avukatlarıyla görüştürüldü. Avukatları aracılığıyla dedi ki P K K silah bıraksın, dağıtsın kendini. Ya P K K buna tamam diyecek mi? Çünkü şu anda P K K'nın karar süreçlerinde tek belirleyen Öcalan değil. Evet biz onun çizgisinde davranırız diyor mesela K C K, şeyin P K K'nın cephe örgütü. Ama ya kırk yıldır Türkiye'nin en büyük sancısı haline gelmiş bir sorun var ortada. Orada Amerika Birleşik Devletleri'nin üst düzeyde askeri eğitim verdiği, üst düzeyde askeri teçhizat verdiği son on yıldır on binlerce militan var. Bunlara şey mi diyecekler? Yani tamam arkadaşlar, yani güzel işte bugüne kadar böyle şey yaptık, e, silahlarımızla e, elimizden geleni yaptık ama artık yapmayacağız, artık saldırmayacağız Türkiye'ye falan, bunu mu diyecekler? Yani e, bunun arkasındaki bir pazarlık varsa o pazarlık nedir? Örneğin Ankara kulislerinde bir bin dört yüz kişilik liste lafı dolaşıyor. bin dört yüz kişilik liste güya işte e, P K K'nın e, ya da e, <clears throat> evet P K K'nın diyelim Kandil'in hani dokunulmamasını istediği, serbest bırakılmasını ya da cezasız kalmasını istediği kişiler var mı böyle bir şey? Yani bu varsa bunu tabii bu kadar yıldır arkadaşlar yani e, bakarsanız son kırk küsur yıldır hani tam sayısını artık bilemiyoruz ama bundan hani yirmi yıl önce kırk bin kişi deniyordu. Yüz, yani on binlerce kişiyi, kişinin canına mal olmuş. Türkiye'nin inanılmaz itibar kaybına ve efendime söyleyeyim siyasi pozisyon kaybına, mali kaybına neden olmuş inanılmaz bir problem var ortada ve bu Abdullah Öcalan'ın Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla işte ya ister İmralı'da olsun, ister Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM grubunda olsun, tabii bunu Bahçeli istiyor. Kürt sorunu yoktur diyen Bahçeli istiyor. Ee, hani kalkıp düdük çalmasıyla tamam bitiriyoruz artık demesiyle bitecek mi? Çünkü yani işin bir de uluslararası boyutu var. P K K öyle bir yere, o Kandil Dağları'na öyle bir yere konuşlanmış durumda ki Türkiye, İran, Irak sınırında pek çok şeyi kontrol ediyor. Yani şeyi saymıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin korumasında Suriye'deki işte Rojava denilen bölgedeki e, hakimiyetlerini filan saymıyorum hiç. O hakimiyet büyük ölçüde Amerika Birleşik Devletleri'nin hava korumasına bağlıdır. Bunu çok açıklıkla, çok rahatlıkla söyleyelim ve hani Rusya hiç sanki denklemde yokmuş gibi görünüyor. Rusya'da, İran'da o denklemin sonuna kadar içinde olan ülkelerdir. Hani İsrail'in özellikle de şu Gazze krizinden bu yana Türkiye'nin Hamas'a olan şeyine sahip çıkması çerçevesinde açık artık açıktan açığa hani P K K'nın destekçisi konumuna gelmesinin filan bunların hepsini bir arada değerlendirmek zorunluluğu var. Yani Kandil'de oturanlar, tamam Öcalan yirmi beş yıldır İmralı'da. Kandil'de oturanlar hani kırk yıldır, kırk küsur yıldır orada. Hani ya tamam Öcalan dedi biz de işte kırk yıldır dağlarda geziyoruz ama bırakalım artık filan mı diyecekler. Yani hakikaten bazı şeyler hani söylerken çok kolay da yani hayata geçirilmesi o kadar kolay değil. O kadar kolay değil. İşte bütün bunlar bu iyi polis kötü polis şeyine zaten hani niyeti yok şeyin e, hükümetin, ama şu anayasa şeyinde e, anayasa yeni anayasa e, mücadelesinde diyelim ya da serüveninde hani DEM'in desteğini de alabilir miyiz? E, ak Parti, M H P, DEM denklemi kurulabilir mi? Falan bunu mu yoklamaya çalışıyorlar sadece? Bunları söylemek için e, bakın peşin hükümlü olmamak lazım. Bunları söylemek için erken. Bunları söylemek için neyi görmek lazım biliyor musunuz? İki şeyi. Bir, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan doğrudan bu konuyu referans alarak, yani öyle Cumhur İttifakı'nın şeyi inşallah başarılı olur filan diye değil. Doğrudan adıyla sanıyla bu girişimden bahsederek açık desteğini verecek mi? Bir. İkincisi, buna uygun adımlar atılacak mı? Ha, ondan sonra biz bakarız, yani DEM Parti bugünkü söylediği tutumda ısrarlı mı? Başka ne tutum geliştiriyor? Cumhuriyet Halk Partisi ne tutum geliştiriyor? İşte o aşamada daha mantıklı, daha mantıklı demeyeyim de daha ayakları yere basan tahliller yapmak mümkün. O zamana kadar işte bu Bahçeli ile Erdoğan'ın iyi polis kötü polis oyunu şayiaları, işte her şeyi anayasa değişikliği için yapıyorlar şayiaları, iddiaları, tartışmaları devam edecektir. Devam etmesinden başka da bir yolu görünmüyor ya da başka bir ortamı görünmüyor. Dolayısıyla gözümüz kulağımız bu konuda Erdoğan ne diyecek ve dediklerini ne kadar uygulayacak, orada olacak gibi görünüyor. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınızı da şimdiden kutlayarak hoşça kalın.